Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Güral, porselen 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 3200 lira. DC, sessiz motorlu mutfak elektrikli, standlı mikser 3 yıl garantili, 2910 lira. 26, parça 6 kişilik mavi beyaz, porselen yemek takımı, 2431 lira. 1 adet, şeffaf plastik kek standı, 350 lira. 12, parça çiçekli seramik, kahve fincanları, 750 lira. 3 parça, polyester baskılı, yatak çarşafı seti, 307 lira. Bayan, bahar ve yaz için zarif, darbel pantolon, 166 lira. Bayan, moda suni deri el omuz çantası, 390 lira. Erkekler için renk bloklu kapüşonlu sweatshirt, 180 lira. İkili, set Madame Coco yağlık sirkeli, 110 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 5 parça, gri banyo seti, 320 lira. 6+1, sürahi seti, 229 lira. Çift kişilik velur yatak örtüsü, 589 lira. Renk değiştiren 5 metre şerit led, 125 lira. Üçlü set büyük çift katmanlı plastik süzgeç sepetleri tanesi, 71 lira. S şeklinde 5 raflı kitaplık, 484 lira. Ahşap tepsili seramik çay, kahve şeker kutusu seti, 387 lira. 1 adet silikon kek kalıbı, 66 lira. Bayan, düz renk ince askılı elbise, 233 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Lüks, kalın kadife yorgan, 481 lira. 4 adet, tavus kuşu tasarımlı, yastık kılıfları toplamı, 156 lira. 4 adet, kombin bileklik seti, 81 lira. Heda, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1100 lira. 6 kişilik, 12 parça özel yeni model çay seti, 320 lira. Tek kişilik gül baskılı nevresim takımı, 230 lira. 3-7 yaş arası kızlar için çocuk bisiklet, 486 lira. 6 kişilik, beyaz porselen, kahve fincan takımı, 699 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bayan, yüksek bel ince tayt çorap, 36 lira. Cam, kare pişirme kabı seti toplamı, 176 lira.
1 adet, şık şeffaf meyve kasesi, 71 lira. Çift kişilik botanik baskılı nevresim takımı, 395 lira. 4 adet, kırlent kılıfı, 219 lira. Dantelli, saten yumuşak bayan külot toplamı, 145 lira. Çift, saplı kapaklı alüminyum tencere, 390 lira. 2 adet 16x51 santim boyutunda, karbon çelik fırın tavaları, 140 lira. Acar, altılı kahve fincan takımı, 380 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kumtel, halı koltuk temizleme makinesi, 2 yıl garantili, 3499 lira. 6 bölmeli, çay bardağı taşıma aparatı kabı, 89 lira. 4 adet, paslanmaz çelik salata kase tanesi, 110 lira. 2 adet, paslanma çelik fırın tepsi, 256 lira. Isıya dayanıklı kahve çay bardağı, 120 lira. 3 boy, saklama kabı seti çıkma kabı 4,2 litre kapasitelerinde toplamı, 199 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 5 raflı, kitaplık 499 lira. Çocuk pijama takımı 215 lira. Kiji otomatik tür kahve makinesi, 3 yıl garantili 729 lira. Arnica Merlin Prodik elektrikli süpürge, 2 yıl garantili 899 lira. Şafır derin çelik tencere, 14 santim boyutunda 299 lira. Karaca, 18 parça 6 kişilik porselen, yemek takımı, 1090 lira. Tulu, porselen lale desenli 6 kişilik 24 parça yemek takımı, 1050 lira. Bayan, şık omuz çantası, 399 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çift taraflı çift kişilik nevresim takımı, 315 lira. Bomaster, akıllı robot süpürge 4 yıl garantili, 7999 lira. Paşabahçe, vakumlu cam sürahi fiyatı, 150 lira. 1 adet, falanel battaniye, 215 lira. Madam Coco altılı çay bardağı seti, 130 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 400 lira. 2 adet, saklama kabı sızdırmaz büyük kapasiteli, 190 lira. Karaca, ikili saklama kabı, 210 lira. 6 kişilik kahve takımı, 200 lira. Ahşap, kesme sunum tahtası, 95 lira. Kelebek baskılı çarşaf seti, 250 lira.
Üçlü döküm, granit sahan tava seti 16-18-20 santim boyutlarında, 325 lira. Saçaklı banyo havlu seti, 100 lira. 6 parça derin tencere takımı, 929 lira. Mutfak servis sunum hazneli havlu organizeri, 115 lira. Çorba kase, 140 lira. 7 parça, granit tencere tava seti, 2200 lira. 12'li kendinden, kaşıklı ve etiketli baharatlık seti, 150 lira. Kristal cam kasesi sunumluk, 150 lira. Dolgulu dörtlü sütyen, 250 lira. 26 parça 6 kişilik, yemek takımı, 2490 lira. Seramik vazo fiyatı, 200 lira. Erkek bayan pamuklu içlik takım, 206 lira. Metal patates soğan sepeti, 265 lira. Karaca çelik tencere 16 santim boyutunda, 280 lira. Emaye, üçlü tencere seti 14-16-18 santim boyutunda, 1150 lira. Saç düzleştirici fön makinesi, 320 lira. Paşabahçe, kulplu ölçü kabı, 125 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1290 lira. 18 parça yemek takımı, 999 lira. Çift kişilik nevresim seti, 380 lira. Kulplu çorba kasesi, 150 lira. Kadın pijama takımı, 225 lira. 4 parça baharatlık seti, 120 lira. Mikrofiber mutfak bulaşık bezi, 125 lira. Altılı çamaşır kurutma topu, toplam 100 lira. 13 parça cam baharat takımı, 215 lira. Üçlü kadeh çan çiçeği seti, toplam 90 lira. Kitaplıklı çalışma masası, 899 lira. 8'li baharat takımı, 450 lira fiyatı. 7'li porselen kapaklı kahvaltılık, 180 lira. 4 bölmeli saklama kabı, 90 lira. 5 bölmeli sunum tabak, 110 lira. Altılı kilitli ve vakum kapaklı saklama kabı seti, toplam 260 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.